Balık Terapisi'nden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrar sahalara geri döndük. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bayramınız mübarek olsun. Kurban kesenlerini de Allah kabul etsin. İhtiyaç sahiplerine umarım ulaşmıştır. Neredeyim? Ay, Çamlık Kamping'e geldik ailecek karavan tatiline. Geçen sene de gelmiştik, bu sene de geldik. E ben de fırsattan istifade daha önceden bildiğim bir mera ama av yapmadığım bir mera. Sadece av yapacağım diye kayıtlılardan bir mera. Şeytan sofrasının altında bir yerler geçiyor. Konumun adı yok. Hatta burada daha önce Balık Uğruna'dan Muhittin Usta, işte Ersan Usta Surfcasting, Brocum falan av yaptı. E ben de bir copy pasta yaptım bir, ne-, bir nevi. Bakın ben de bir şansımı arayacağım. Bakalım. Terapiye başlıyoruz. Hadi bakalım, kahveleri, kolaları, soğuk içecekleri hazırlayın. Terapi
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't
başlayacağım. Öncesinde bir ekipmanı da tanıtayım. Sonra takım bilgisini de vereyim. Hemen şöyle gösteriyorum. Benim kamışlar arkadaşlar Veret AndRoM3dA dört otuz. üç parça. Bu kamışları zaten biliyorsunuz, İtalyan el yapımıdır. Ee, tripodum ikonik Atlas modeli. Kayda yem tepsisi X kırk Kudos Swinger alarmlar X kırk. Makineler Shimano Aero Techium. Hatta şuradan gözüküyorsa on dört bin X S D serisi şurada yazıyor. Veretlerde artık atış eldiveni değil Bionic Finger'a geçtim. Bunu da gösteririm şimdi atış esnasında. Ekipmanlar bu şekil. Zaten Caperlan'ın çantasını biliyorsunuz. Gayet mükemmel, öneririm. Şurada da kendime şu şekil bir yaşam alanı yaptım. Hava otuz yedi derece, çok sıcak. Bakın köpekler bile dilleri açık geziyor gölgeden gölgeden. Kendime gölgeye attım. Şimdi hemen tak-, e, takımları hazırlayayım. Ava başlayalım. Yemleri de göstereceğiz. Yem çeşidimiz de bol. Bakalım. Ayvalık Sarımsaklı'da aradığımızı bulabilecek miyiz? Devam.
Klasik askılı takım. Sağ tarafta da olta atan biri var bu arada. Stoperimizi koyduk. Önden hazırlamıştım. Hemen şöyle göstereyim. Kurşunumuzu elimize alalım. Dünden hazırladığım bir takım vardı. Hemen bunu takacağım. Yuki'nin yem yüzdürücü takılı Maruto bir iğne. Kodunu söylerim. Kendinden şöyle bir boncuğundan fırdandığı içinde geçirdim. Bir tane boncuk atıyorum. Bu klasik İzmirli asansör takımı olacak. Diğer takımı ise sonsuz gezerli takım yapacağım ve bu iki takım da yem kilitli olacak. Şimdi yem kurşunu bağladıktan sonra yem kilidini de göstereceğim bağlanmasını. Çok pratik bir yem kilidi kullanıyorum. Bait Clip'in. Hemen kurşunu da bağlayayım. iki, üç. Misineyi ıslattım. Kilitimi attım. Olmadı. Niye olmadı ben de anlayamadım. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeterli. Uzun zamandır piyasada olmadığımıza bu videoyu biraz detaya önem vereceğim. Unutulduk, unutturulduk kendi kendimize. Şimdi şeyi çıkarmamız lazım, telafiyi yapmamız lazım. Şöyle fazlalığımızı aldık. Birinci takımımız hemen hazır. Tabi stoperi şimdi ideal mevziye getiriyoruz. Takımımız bu şekil. Stoper, fırdöndülü boncuk, bir tane de boncuk, yüz elli, yüz elli, yüz otuz gram kurşun, Yuki yem yüzdürücü ve Maruta iğne. Takımımız bu şekilde, yaklaşık bir kulaçtan bir metreden fazla. Şimdi gelelim bunun en önemli kısmı, yem kilidi kısmına. Arkadaşlar Bait Clip'in şöyle iki parçadan oluşan yem kilidi var. Bunu şu şekil oturtturuyorsunuz lidere. Burada alttan sürgülü şekilde geçiyor. Bakın şu şekil. Bakın yem kilidi geldi. Sonra bunu bir de kilitlememiz lazım. Tabii gevşek şimdi haliyle. Bakın kilitlendi. Sonra mantığını göstereyim. İğnenin olduğu seviyeye kadar çekiyoruz. İğne nerede? Klip yukarıda. Biraz daha aşağı indirdik. Bakın yem kilidini de taktım. Mantık bu. Kurşun atarken kurşunu atıyorsunuz. Bu suda açılıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Birinci takım hazır. Hemen bunu yemleyelim. Diğer ikinci takıma da geçelim.
Tabii öncesinde şöyle kurtulalım. Şimdi kaldığımız yerden devam, hiç videoyu kapatmadan devam ediyoruz. Yemleri göstereyim. Bu benim termosum. Soğutucu termobek çanta. Ama bende bunun ekstrası var. Onu da şöyle göstereyim. Bir strafor daha var. Evet, yemlerimiz burada. Türk kurdumuz, sülünezimiz var. Madyamız var dondurulmuş ve bugün taze taze Ayvalık'tan çıkarılmış. Bir saniye şöyle göstereyim. Bibilerimiz var. Yani yem çeşidimiz bol. Şimdi öncelik bibi ve Türk kurdumuzla başlayacağız. Çin kurtlarımı da şöyle açayım bir göstereyim size. Bakın kobralar canlı canlı maşallah. Gördüğünüz gibi artık Türkçe yazıyor ve şu an Q R kodu okuttuğunuzda Livebeat'in direkt Instagram adresine girebiliyorsunuz. Instagram adresi de yine burada yazıyor. D M'den ulaşabilir. Bulunduğunuz ildeki bayilikleri de öğrenebilirsiniz. Dedikten sonra avımızı başlatıyoruz. Yem faslı da bitti. Şimdi yem sarmaya geçelim. İlk yemim hemen başlangıç olarak bibi. Gördüğünüz gibi şurasında bir deliği var. Şişimizin sert yanıyla oradan bir soktuktan sonra ilerletiyoruz. Ama bu kendi suyunu saldı. Salmaması çok iyi olurdu. Saldığı için bunu bağlamanın en güzel yolu bağlayacağız. Normalde bağlamayı düşünmüyordum. Fark etmez. Suyu patlak hali de iş yapar. Şöyle dolaylı yoldan suyunu muhafaza ederek kalan suyu güğüm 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 yaparız. Bunu Polat abi hemen öldürüp başından sonundan suyunu boşaltarak derisiyle kullanıyor. Öyle de denedik. Öyle de iş yapıyor. Ölü kurusu da dondurulmuşu da iş yapıyor. Çok değişik bir yem. Çin kurdu, Türk kurduyla birlikte favori yemim bibi. Tabi daha doğrusu herkesin, körfezdeki herkesin. Şekil hazırladık. Hemen şöyle göstereyim. İğnemizi getirdik. Tabi yüzdürücüyü biraz aşağı getirelim. Bir bu uzun olduğu için. İğnemi gerdim. Bakın gerginliği sağladım. Geçti.
Ama şuradan el yardımıyla biraz daha bastırmaya devam ediyoruz. İğnemiz dışarı çıktı. Şeyi, e, yemli yüzdürümüzü de yanına çektik. Bakın iğnenin ucu dışarıda. Bibimiz atışa hazır. Şöyle de göstereyim. Güneşi de hesap ediyor, etmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Umarım görünüyordur. Hadi bakalım ilk atışımızı yapalım o zaman. Bir atış videosu da ondan sonra startı vermiş olalım. Şöyle kamerayı geri alayım hobidaşlar biraz. Yem açıldı, önemli değil. Tekrar bağlarız. Önemli olan şu anda bir kısmı. Bakın öncelikle standart makinemizi bir aşağı alalım. İndiriyoruz kafayı. Shimano M G S kırk beşlik kafa olduğu için maşallah bayağı bir kafa var. Kalamamı kapattım. İstediğim hizada. Şimdi finger'ı şu şekil ittiriyorum. Tel kapalı iken bir, iki, üç, dört tur yeter bana. Yaptıktan sonra basıyorum. Kalamamı açtım. Sonra kafayı tekrar düzeltiyorum. Bakın olay bu. Gördünüz mü? Şu anda atışa hazır. Biraz rüzgar da var. Ana ne oldu ya? <clears throat> Rüzgar var. Bakalım. Devam. Evet hobidaşlar, ilk bir saat doldu. Herhangi bir vuruş yok. Oltaları attık. Bibi ve Türk kurdu var. Attığım ilk yer yani yüz kırklarda falan herhalde bir çamur, balçık gibi bir şey var. Direkt saplanıyor. Kurşun batıyor. Oradan kurtarıp çekiyorum. yüz elli gram kullanıyorum. Biraz rüzgar da var diye akıntı da o çamur muhabbetine de biraz kıllandım açıkçası. Alarmlar birkaç öttü ama pek boş ötüş gibi geldi biraz. Akıntıdan mı oldu artık, kurşun mu oynadı ne? Bakalım, bekliyoruz. Başladık artık. Hadi bakalım bize rast gelsin. Devam. Başlamış da bir çekelim bakalım. Ötüp durdu.
Boş. Kurşun oynadı anlaşılan. Çünkü daha vuruş yok hala. Saat beş oldu. Bekliyoruz. İlk kere ard arda vuruş olunca dedim belki aldı, boşladı da biraz kurşun. Aldı herhalde dedim. Belki üç vuruş görmedim. Tahmin ettiğim gibi kurşun oynamış. Akşam suyu mu yapacak acaba? altıdan sonra başlar mı artık bilmiyorum. Şu ana kadar bir şey yok daha. Yemleri bir tur tazeledim tekrardan. Beklemeye devam. Evet, tekrardan selamlar. Saat yedi oldu yaklaşık. ikiden beri buradayım. beş saattir. üç tane bibim gitti. Ama üçünde de hiçbir vuruş yok. Ötme yok filan. Yemi bayağı oldu, hadi çekeyim diye kontrol etme amaçlı çektiğimde gittiğini gördüm. Anlamadım yani, madya taktım şimdi. Madyada da bir şey yok. Öteki bibiyi de normal bildiğimiz canlı olarak takıyordum. İçini boşaltıp halat avı stiliyle taktım şimdi. Yanımdaki arkadaşlar da toplanıyor. Onlarda da pek bir şey yokmuş. Bir tek ben kaldım. Zaten gece de üstüm uygun değil şimdi. Böcek möcek de çıkmaya başladı, sinek filan.
Hani çok isterdim balık göstermeyi ama pek olacak gibi değil. Gene yüzümüz gülmüyor. Gene bir kısmetsizlik var. Hani anlamadım, deniyorum yani mesafe aradım falan ama acayip bir çamur var. Balçık yani, attığınız kurşun çakılıyor, onu söyleyeyim. Geldiğinde hemen bir yavaşça çekin. Çamurdan kurtarın, yoksa takımı bırakırsınız. Ama onun dışında da yani burada balık alındığından bir yer bilmiyorum. Biz herhalde olmadı yani. Hava mı olmadı, basınç mı olmadı, yay mı yattı, deprem mi oldu, çamura mı battı, balıklar da mı Kurban Bayramı'nda falan bilmiyorum. Hani sıfır elde var sıfır gibi. Ha ben keyif aldım, güzel bir yer. Hani A T V, A T V turu yapmış biri olarak A T V ile de buraya gelirdim şahsen. Çok hoşuma gitti parkur. Araçla gelecek olanlara yüksek araçla tercih, sağdan gelin. Soldan giriş yol feci rezalet. Ben ilk oraya girdim. Yolun yarısında geri döndüm çünkü yolun yarısından sonra yol yok. Hani bir katman iniyor sanki, zemin kata batar kata girer gibisin. Hemen geri döndüm. Sağ taraftan geldim, mıcırlı yol. E yer yer çukurlukları var tabii. Patika yol olduğu için biraz da bakir bir yer. Hani markete falan uzak. Hani gelen eğer burada bir kamp yapmak falan istiyorsa işte yiyeceğini, içeceğini, ihtiyaç olacak her malzemesini, yemini falan her şeyini ayarlasın. Çünkü şehir merkezine uzak. Ben de şimdi birazdan toplanacağım. Hani hava kararıyor. Dediğim gibi üstüm uygun değil. Hani yanımda bir sinko bile yok. Yani burada sinek feci keser. Gece de serin olur, üşüttürür de. Hani uzun bir aradan sonra bir video atmış olduk. Ha, gönül isterdi dediğim gibi tekrar bol balıklı bir av olsun ama olmadı. Artık nasip körfeze inşallah. İzlemeye devam edin. Abone olup destek verirseniz sevinirim. Hani kanalı geliştireceğiz, hızlanacağız. Biraz daha anlaşmıştık. Artık tekrar eski ritmimize daha agresif, daha şey, daha aktif olarak geri dönüyoruz sahalara. Balık olma, olur olmaz nasip işi ama biz video çekmeye, denemeye devam edeceğiz. Bunları da size göstermeye çalışacağız. Ben alamadım. Umarım benden sonra bu videoyu izleyip de gelen olanlara rast gelsin. Büyük takoz trofeli balık alsınlar. Balık terapisinden herkese iyi gün, iyi bayramlar, güle güle.